Merhaba arkadaşlar, Rehber Kod kanalına hoş geldiniz. Bugün yine String Manipulations konusuna devam edeceğiz. Hemen öncelikle class'ımızı oluşturalım. Sağ tıklayarak class'ımızı oluşturuyorduk. Evet, şimdi on sekizinci bölümümüze gelmiş. String Manipulation. Bugün de göreceğimiz iki tane komut olacak. Biri replaceFirst. Bir de trim metodumuz var. İkisini beraber anlatmış olacağım. Evet, şimdi class'ımızı açtık. Şuraya hazır olarak anlatacağım şeyi kopyalayıp yapıştırıyorum. Evet, şimdi replaceFirst ne? Şimdi replace, bakın daha önce replace gördük. ReplaceAll gördük. Şimdi replaceFirst göreceğiz. Şimdi replace, diğer replace'lerde şunu yapıyordu. İstenen karakteri buluyordu veya karakterleri buluyordu. Hepsini değiştiriyordu. Orada da istenen karakterin ilkini bulacak ve yeni verdiğimiz karakterle değiştirecek. ReplaceFirst bu. Trim'de istediğimiz string'in bir başında veya sonunda var olan boşluk varsa, space'ler varsa onlara temizleme görevi yapmış olacak. Hemen bunlar nasıl oluyor beraber gözlemleyelim. Yine main metodumuzu yapıyoruz. Main metodumuzu. Evet, main metodumuza başladık. Elimizde bir string ifade olması lazım. Onun üzerinde değişiklikler yapacağız. Hemen string ifademizi yazalım. Bir tane string str bir diyelim. İki tane örnek yapacağımız için. Bu birincisi olsun. Yine daha önce verdiğimiz bir şey üzerinden gidelim. Java'da, Java'da, Java'da rakamlar, rakamlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfırı da unutmayalım. Yazalım. Tamam. Şimdi bunlar bizim S T R'miz, string ifademiz. Şimdi bunlar üzerinde replace first'te neler yapabiliriz onlara bakacağız. Sout yazınca e, yaptığımız değişikliği ekranda görebiliyorduk. Şimdi sout dedim. Hemen şöyle diyelim S T R bir string ifademizi yazıp noktayı koyunca metotlarımız çıkıyordu. Biz daha önce replaceAll'u kullandık. Şimdi replace first'ü kullanacağız. Bakın first geldi. Yine içine iki tane karakter almış olacak. Birincisi ben neyi değiştirmek istiyorum? Onu almış olacak. Mesela diyelim ki ben A harfini bul ve değiştir demek istiyorum. Sonra ikinci yere de yazacağımız şey ne olsun?
Yine diyelim ki yıldız olsun. Bunu yazdık. Hemen ekranda görelim. Görmeden önce de şöyle bir yorumunu yapalım arkadaşlar. Bakın burada bir sürü A var. Daha önceki komutlar bütün A'ları yıldız yapıyordu. Bu sadece ne yapacak? İlk bulduğu A'yı yıldız yapacak. Diğer A'lara dokunmayacak. Hemen ekranda görelim neler yapıyor. Replace first komutumuz. Eğer ben S T R birimi yazdırsaydım Java'da rakamlar diye başlayacaktı. Bakın şimdi nasıl yazdıracak? J yıldız A dedi. İlk bulduğu A'yı değiştirdi. Birkaç tane daha pratik yapalım. Yine biz böyle birden fazla harf diyebilir miydik? Bakalım. Şimdi daha önceki dersi izleyen arkadaşlara demiştik. Yine burada da söylemiş olalım. Şimdi bu replaceFirst komutu şu an bir atama gerçekleştirmediğimiz için S T R birimiz hala Java'da rakamlar. Yani burası yıldızlı bir şekilde değil duruyor. Bu sadece yazdırırken ekrana kullandığımız bir şey. Ha, atama yapsaydık o zaman da kalıcı hale ne yapabilirdik? Getirebilirdik. Şimdi replaceFirst dedik. Bu sefer de e, bir kelime gibi düşünelim. Lar'ı değiştirsin. Lar'ın yerine yine yıldız koysun. Sadece şu an ne yaptığını görmemiz açısından yapıyoruz. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, burada da rakamlar, bakın lar'ı bulacak. Lar'ın yerine ne yaptı? Yıldız işaretini koydu. Ve bunda bizim replace all'da yapabildiğimiz diğer şeyler vardı. Ha, bunu nasıl yaptım tekrar göstereyim. Bakın bu satırdayken C T R L D yaparsak ne yapıyor? O satırı kopyalamış oluyor. Bu sefer de bizim daha önce kullandığımız, mesela şöyle yapsak, şöyle yapsak hatırlayacak mısınız? S. Ne yapıyordu bu? Space, yani boşlukları buluyordu. Şimdi replaceAll deyince ne yapacaktı? Bütün boşlukları gidip yıldızla değiştirecekti. Ama bu sefer ilk bulduğu boşluğu, yani şuradaki boşluğa yıldız yapmış olacak. Hemen onun da uygulamasını yapalım. Bakın ilk bulduğu boşluğu değiştirmiş oldu. First zaten birincisini yapıyor. İsterseniz bir de digitle ilgili yapalım. Neydi o rakamlardı? Eğer şöyle büyük yaparsam ne yapacaktı büyük yaparsam? Rakamlar dışındaki her şeyi değiştirecekti. First deyince rakamlar dışında ilk bulduğu, yani buradaki J'yi bulacak. J'yi değiştirecek. Görelim bakalım.
Evet, bakın burada da J yazmadı. Ne yaptı? J'yi değiştirdi. Orada hemen yıldızla başlatmış oldu. Evet, zannedersem bu replaceFirst anlaşılmıştır. Bununla ilgili, evet, replaceFirst ile ilgili yapacaklarım bunlar. Ve bunları bir yorum satırına alıyorum ve trim ile ilgili şeye geçiyorum. Şimdi bu yine bir elimizde string olsun. String. Buna da ben S T R iki diyeyim. Ee, bunu da bir tanımlayalım. Şimdi bunu şöyle yazacağım. Bir boşluk bırakacağım. Çünkü bu ne, neydi? Başında veya sonunda var olan boşluğu silerdi. İşte o zaman başında bir boşluk bırakalım ki sonradan test ettiğimizde başındaki boşluk siliniyor mu görelim. Bunu da şöyle diyelim. Java öğrenmek çok güzel. Java öğrenmek çok güzel dedik. Sonra da üç tane şöyle boşluk bırakıyorum. Tamam. Şimdi bunu ben e, şimdi şöyle yazdırsam. Önce bakalım. Normal S ikimi yazdırıyorum. Ekranda Java öğrenmek çok güzel. Şuradaki boşluğuyla beraber görmüş olacağım. Bakın arada boşluk bıraktı. Sondaki boşluklar belli olmuyor. Bunları belli edebilmek adına daha önce öğrendiğimiz bir metodu kullanalım. Diyelim ki buradaki karakterleri saysın. Kaç tane karakter var? Bu S T R'nin uzunluğuna bakmış olacağım. Şimdi benim yerime ben buradan bir, iki, üç, dört diye saymam yerine hemen Java benim yerime sayacak. Bakıyorum. Evet, benim bu cümlemde yirmi sekiz karakter var. Bu başındaki boşlukla beraber arkadaşlar. Şimdi trim'i uygulayalım. Diyelim ki bu S T R ikideki e, kısmı trimlesin ve ekrana yazdırsın. Yani ne olacak? Başındaki boşluğu ve sondaki boşlukları yazdırmayacak. Yukarıda zaten yazdırmadı. Sondaki boşluklar belli olmuyor şu an. Evet, orada bir hata aldık. Evet, neden? Şurada parantezlerimizi koymadık. Tamam, tekrardan çalıştıralım. Bakın şimdi daha önce şurada boşluk vardı. Şu an o boşluk belli oluyor, yazdırmadı. Sonrasında da boşluk yok. Burada boşluklar var. Şimdi onu daha net görebilmek adına bizim S T R ikimiz eğer trim yapmazsam ben yirmi sekiz karakter, acaba trim yaparsam kaç karaktere düşüyor? S T R iki trim diyeceğim. Sonra da bunun uzunluğuna bakacağım. Artık bunun o baştaki bizim bir yazdığımız, sondaki yazdığımız üç tane uzunluğu almayacak. Ee, zannedersem buraya yirmi dört yazdıracak. Bakalım.
Niye zannedersem dedim. Çünkü boşluk üç tane mi dört tane mi tam bilemedim. Evet, bakalım. Bakın yirmi dört yazdırdı. Evet, trim metoduyla biz S T R'lerimizin başındaki ve sonundaki var olan boşlukları silmiş oluyoruz. Trim metodu da bu işe yarıyor arkadaşlar. Bugünkü konumuz da bu kadar. İki tane metot anlatmış olduk. Biri replaceFirst, bulduğu ilk karakteri, bizim tanımladığımız ilk karakteri yine istediğimiz karakterle değiştiriyor. İkincisi trim metoduydu. Bu da e, S T R ifadelerin, string ifadelerin, daha doğrusu string ifadelerin başında veya sonunda bulunan boşlukları, space'leri siliyordu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste buluşmak üzere. İyi günler dilerim.